Evet, merhabalar. hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine televizyondan bir Türk yapımı, yerli üretim, Trident A5 sipariş ettik. Sizden geldi. Hakikaten sizden geldi bu arada. Vatan Tv'den geldi. Bak, burada yazıyor. Ee, burada bizim adresimiz yazıyor, ondan kapattık ama gönderen daha önceden tanıdığımız bir isim. Tanıdık simalar, tanıdık insanlar. Mesleği, inşaat, yapım malzemeleri, taş taşeron mu bu? Taşımacılık, sanayi ve oruç mahallesi falan filan, bilmem ne. Yine bize bir... Mesle paket geldi. Açmaya korkar olduk. Vatan TV'de söylendiğine göre bu telefon Trident A5. Türk malı yerli üretim bir telefon. 139 TL'ye geldi. Artık kargo ücreti var. Şurada hatta televizyonun çıktığı ekranı da almıştım ben. Onu da size göstereyim de sonra kendi kendine sallıyor gibi olmayalım. Şöyle gösteriyor. Gözüküyor mu? Trident A5. İade ve 5 yıl garanti. Teknolojiye bak anasını satayım. 5 yıl. 139 TL artı kargo 10 lira. Şimdi şöyle güzel bir hikaye oldu bu arada onu söyleyeyim. PTT'den geldi bize bu gördüğünüz gibi. Hatta bu ilk başta biz bu siparişi verdik. Ürün sipariş yola çıktı diye mesaj da geldi. Sonra ama gelmedi. Sonra dedik bizim ürünümüz gelmedi. Meğerse PTT'de çalışan delikanlı takipçimiz demiş ki ben bu firmayı daha önce gördüm. Bunlar dolandırıcı internette gördüm demiş YouTube'da falan. E, dağıtıma çıkarmadan geri göndermiş kargoyu. Sonra dedi ki abi hani biz video çekeceğiz. Kendimizi özellikle s**tirmek istiyoruz. Hani bizim paketi bize geri ver. Gözünü seveyim dedik. O da öyle deyince geldi. Kapıda da ödemesini aldı. Yani buradan da bir yerlere ulaşmışız. Çok mutlu olduk. Bu şekilde insanlar artık farkına varmış bu mesleğin inşaatı. bir şey fark etmiyor. İki gün sonra şirket adını değiştirecek. Türkiye'de şirketler açmak 300 lira mı ne? Sıkıntı yok. Hadi açalım hayırlı olsun. Ya m***im pakette bir şey geldi. Var Trident yazaydı ya. İnşallah telefon çıkıyor. İnşallah. Ezgi hazır mısın? İkinci el bir ya sizin toz bir de ya kalemi de var Yollarınızı sizin herhangi bir yerde A5 yazıyor mu? Hayır, Nokia Express müzik ya bu vardı bende bundan. ee, gençler yerli üretim mi? <laughs> yerli malı biz olduk burada herhalde. Türk'ün Türkiye yaptığını zaten. Zaten aynı. Ya ya artık elimizi şey çamaşır suyuna batırız, klorağa batırız, ne yaparız? Yanında da kulaklıkla adaptör var. Hayır, kulaklık yok Direkt adaptör var. Hatta şöyle bir şey var, bu adaptör bunun değil a Bunu Bunun da şarjı yok. Ha var, oluyor. Bakalım şarj oluyor mu? Ben bu çocuklarına küfür etmekten yok. Bir şey söyleyeceğim şimdi. Ben genelde dolandırıldığımız videoları çok küfür ediyorum. Sinirlendiğim için. Dolandırılacağımızı biliyoruz da hani baş, belki Trident çıkar. Trident çünkü kaç para mı? Ya yemin asker telefon, bedelli telefonu verdi bize. Bedelli de gerçekten yasak. Şimdi bir takar mıyız ya oraya bir yere? kablosu bayağı uzun kalmadı. Kablosu zaten Motorola kablosu. Bak burada Motorola logosu yazıyor. Bak Motorola'nın logosu var burada kabloyu Ya bak 139 TL'yi böyle 1 liralık yapsak. 39 tane 1 lira olsa böyle üste böyle koysak. Üstüne otursak direkt daha çok şu an eğlenirdik. Ama Tövbe tövbe. Şarj olmuyor. Zaten şarj olsa başka bir şey gönderiyor büyük ihtimalle. Ya koskoca PTT'yi sen niye bunu alet ediyorsun ya? Elimizi aldık oynuyoruz böyle işte. Çok mu eğlendiniz bir bakım gitti. Evet dolandırıldık ya. A, 2019'da yaptıkları hale bak ya. Yerli üretilmiş. O kel kır kafalı pezevenk şey bulmak lazım ya. Şurada videoda çıkmamış da. Şu tut, elinde tuttu var ya bu. Kel beyaz saçlı bir tane dayı bu. Bu çarşafı tanıtıyor. işte çarşaf tanıtıyor. Mesela yastık kılıfı geliyor. İşte bunu tanıtıyor. Bu geliyor. Hatta bu çalış Lan, Keşke çalışsaydı yine güzel telefondu bu ya. i̇laç bile tanıtıyor. İlaç mı? Ne ilacı? Ha. Şey bilmem. romatizma yok şey yok onlar değil. Ha. Sen de direkt bakın. <laughs> <laughs> Oğlum ne bileyim hani nasıl? böyle bundan tanıtsan satarsın çünkü deli gibi hatta. leblebi gibi. Yok bu şey ya romatizma vesaire ilaçları satıyordu. bu. bakın zehir <laughs> kaç kişi öldürüyor Allah bilir ya. Bizim kullanan bir akraba öldü. Harbi mi? Evet. Ne kadar soğuk kalmış. O başka bir şey kullanmıştır. Genelde arkadaşları var ma mavi bir hap varmış çok iyi geliyormuş deyip kıkık kık deyip gidiyorlar. İçim sıkıldı ya. Evet şimdi bu telefona bir düşürme testi yapalım. Hakikaten baksana ekranı şey böyle yani plastik. Bu arada bu çok güzel telefondu yani. Biz oynardık bayağı bu telefonun. Mi'nin şeyle ben de yok. Bir ara kullanmıştım ya, bir hikaye. Arkadaşlar Arkadaşlarımızla telefonlarımızı değişiyorduk o dönemde. İyi telefondu. Hey gidi hey. Düşürme testi yapalım. Bakalım kırılacak mı? acaba? ekran ekran kırılmaz. Nokia taş gibi telefon. Olmazsa kendimiz kırarız. ışınlanmayı <laughs> buldu. Buldu bulacak. Başımız şeye bak. Tamam Ben yerli telefon deyince de gıcık oluyorum ya. Yani her markaya gıcık oluyorum. Yerli üretim, yerli malı telefon diyor. Ya ulan zaten çip yok, yazılım yok. Yani yazılım Çin'de biliyor ki yani. Hatta şimdi Google Androidmiş Android bir şey kapıştılar ya Huawei ile falan. Kendi yazılımını üretiyor. Alıyor burada monte ediyor fabrikada. Diyor ki yerli üretim. Sonra bakıyorsun fiyatlar atıyorum 2500 lira. E Çin malı telefonların yani Honor'ın, Huawei'nin işte hatta Samsung'un Kore markasının bile aynı model, aynı ekipman işte atıyorum Snapdragon 660 bilmem ne daha ucuda bulabiliyorsun. Bu bunlar teşvik alıyor internet şeyden devletten. Hani yerli üretim yapıyoruz diye. Tamamen yani üretenin fabrikasını işte istihdam orası ayrı da hani yerli milli deyip böyle duyguları sömürmeye zaten gıcık oluyor. Al sömürüldük. Şimdi televizyonda görse bunu Vatan TV izleyenler hangi televizyon hangi karasal yayında çıkıyor Vatan TV onu da bilmiyorum. Hani hangi yöreye ait? Ankara mı? Ankara'ymış. Vallahi ben IPTV'ciyim. Bak ne oldu? Dijitürk bile çıkıyormuş Türkiye'den. Çek şey hani Vallahi zarardaymış Allah Allah. yani. Bu IPTV izleyen yani internetten çok izleyenler falan varmış. E, suç değil mi bunu izlemek? Sen şu an suç işlediğini itiraf ettin. Yo, internetten izliyoruz. IPTV suç değil mi? IPTV izliyorum oğlum ben Dijitürk izliyorum dedim, demedim ki. Ben zaten şu an şöyle bir şey söyleyeyim. IPTV ben maç izleniyor ya. Ben maçı hiç izlemiyorum yani. Bütün televizyon kanalları orada. Atıyorum şimdi Şampiyon Ligi İspanya şeyini izliyorum. Çünkü Real Madrid maçı varken onlarda onlar da bedava. Dijital kullanmıyorum bu arada, Onu söyleyeyim. Bein Sport oldu değil mi o gerçek. Yani ne anlatacağım onu? Bakı be maçlar geldi. Teste gidiyorduk. Teste gidiyoruz hadi şunu bir düşürelim bakalım nasıl düşüyor. Bir bokta olmadı mı? Taş gibi telefon. Kodum <laughs> Vatan TV'si. Bayrı adını değiştir. Arkası Nokia'da Show yazıyor da bu kutada çok bakteri vardı ki şu an bunun üzerinde. Nereden çıkmıştır acaba? Her gün böyle şey gönderecektin. İçine Baylok yüklü falan bir şey gönderecekler. <laughs> bizi burada telefondan Baylok çıktı olacak ondan sonra biz Evet bu seferki konu mankenimiz Eray. At. Yapıştı sağ gitsin. Bakalım. Kapağı mapaya açılıyor mu? Şu kadarcık kapak açıldı. Abi, sağlam telefon zaten. Telefonda sıkıntı yok da işte içimizde kalmaz. Eray. Direkt yerden göndereyim. O adam mı? Güzel vurdu ha. Evet. Bataryası daha çıkmadı yalnız ha. He. Helal olsun. Şunu bir sağlamlık testi yapalım. <laughs> Telefon zaten sağlam Nokia yani. Onda bir hiç diyeceğimiz bir şey yok. Sadece bu arka kapağı büyük ihtimalle hani çakma burada. Show Mobile ve plastiği artık erimiş bile yani bunun. Bak şöyle göstereyim. Bak. Koktu mu? koktu. Benim bunun almıyor ki. Kalemi alalım ya. Kalemi alalım. Lazım olur. İçimize falan sokarız kalemi bu saatten sonra. Ne ışınlanmayı çözmeye çalışıyor. Biz burada bayağı kes Acaba ışınlanma çıksa hakikaten bizim Türkiye'de nasıl bir sektör olur? Yani Vatan TV 500 lira ışınlıyor. Batarya alalım bu Nokia'nın. 1320 miliampermiş. O zamana göre yüksek batarya herhalde bu. Bayağı iyi. Şunu şuradan bir çıkartalım çerçevesini. Telefon de zaten demonte anasını satayım. Bu bayağı şey yani belli telefoncunun 3 kere elinden geçmiş. Abim işte bunu yapalım 70 lira olur sana deyip 2 gün sonra bozuluyor ya genelde anten sıkıntısı falan yapılıyor. Millet öyle ayakkabı s**mişler. Bir şey hatırlıyorum şimdi. Delikanlı gibi diyorum ki Türkler atıyorum sene 2050 oldu. Dedi ki Türkler ışınlanmayı buldu ya da işte ışınlanma tüm Türkiye'de dünyada meşhur oldu. Artık Türkiye'de geldi işte haberlerde falan çıktı. Güvenip Türkiye'de ışınlanma yaptırır mısınız? Yani ışınlanmanın mantığı şu. Mantığı demin de yani mantığı yok bu olsa mantığı çıkar da hani öngörülen diyelim. Atomlarınızda ayrılıyorsunuz. Başka bir yere transfer ediliyor atomlar. Artık nasıl transfer edilecekse bilmiyorum. Su borusundan geçecek. Orada birleşiyor. Eski haline geliyorsun. Mantık olarak hani bu öngörülüyor. Yaptırır mısınız Türkiye'de? Beni var sesler ya, yaptırmam Bu Kusur bir, bir gelin kol yok. Türkiye'de kimse yaptırmaz girdik şeyi mantı. Önce o yaptırsın. Aynen. Bir şey olmazsa ben yaptırırım. Ya. De hayır şu var. Şimdi atıyorum insan hani sadece hücrelerden oluşuyor. Eyvallah desek mantıklı ama atıyorum ruh var mesela muhabbeti var ya 21 gram ruh işte bilmem ne. E şimdi gidiyorsun atomları ayrıştırdın. Ruh ayıramadın. Ruh burada kaldı. Ya, oraya ölü olarak mı düşüyor? Ya da aldın ışınladın. O zaman ruh yoksa sıkıntı yok mu? Ruh o sırada boşta kalıyor. Tabii. Ruh koşarak mı gidiyor diye. O Ak, Akbil'le geliyor. Aynı anda <laughs> Metrobüsle geliyor. Birisinin bedeninin içine girerse ne olacak? Aa ruhlar değişirse bundan film evet. çıkar lan. Nasıl? Ruh kalıyor orada ya. İlla bir yere mi gitmesi lazım? Atanması mı lazım? yani? Beklesin iki dakika ya. Allah Allah o da ayrı... Yani bilmiyorum işte, bir garip geliyor bana. Mesela Türkiye'de bu sistem şey olur. Mesela Ezgi gibi dışarı çıksana. Bir <laughs> örnek vereceğim, sakat örnek. E sen bayağıdır çıkmıyorsun, özlemişsindir. Ama, Ama hakikaten kötü örnek yani. De. Özlemişsindir, hadi. Hadi git. Git git. Allah Ciddi git ya. Heh. Evet gitti. Ya atıyorum şimdi mesela hani kız dedi ki uzak ilişki. Bodrum'dayım. Sen neredesin? Muş'tasın mesela. İnternetten düşürmüşsün, ışınlanacaksın. Tak bir işlenin, yok. <laughs> kız diye işte hadi gel öpüşüyor öpüşüyor. Yok ya ben işte istemiyorum ya boş ver. <laughs> Böyle <gülüyor> yerlerde şey çomakla sopalarla şeyler çiziyor. Böyle canın sıkılmış. o <laughs> hani Bir şey diyemiyorsun. Sonra işin yoksa nerede düştüğünü bul. Tabii. Ya şöyle çağrı merkezine araşın tamam mı? Hani arıyorum mesela çağrı merkezine. Alo işte menduh şey. Mesle ışınlanma mı? Evet buyurun benim. Ya işte hani zaten 50 kere çağrı merkezinde yetkiliye bağlanmaya çalışıyorsun. Kadın çıktı mesela anlatamıyorum da kadına. Hani diyorsun ki ya bir erkek var mı orada yetkili birine verin. Ya diyorsun ki evet işte Sercan Bey merhaba merhaba buyurun. Ya biz bu ışınlanma yaptık da işte, işte hangi saatte tarihte yaptınız? Atıyorum işte 26 Ağustos saat işte 18.01'de yaptım. Nereden nereye işte? Muşvardadan Bodrum Gümbete falan filan. E ee, beyefendi şikayetiniz nedir? Ya benim Muş'ta kaldı. Komple mi kaldı beyefendi? İşte taşaklarda geldi mi falan diye sorular soruyor. Ya yani onu nasıl şimdi gidip alsan, kıza da diyemezsin benim or dalga orada kaldı bir koşu alıp geleyim. İşte aldın geldin mesela kol gitti, kol gelmedi. Ya da işte bağlantı hatası vermiş. Olur yani bu ben güvenme hayatta siktin seni. Ben kablonet balattım evime. Bak marka da verebilirim buradan. Başıma gelen bir şu an kullanıcı şikayetine bahsediyorum. 100, %100 doğru. 50 kere de şikayet talebi oluşturdum. Dediler ki 100 megabit download, 5 megabit upload vereceğiz size. Stabil. Tamam 2 yıllık taahhüt imzaladık. işte fiyatı çok uygundu falan. Ne 100 megabit download aldım, ne 5 megabit upload aldım. Öyle sildiğimizde kaldık işte. Ne oldu? Taahhütü de bozamıyoruz. O da kaldı. Bana para da vermiyorlar. Şöyle bir hesaplama da yapamıyoruz. Ya işte deseler ki ta biz sana 100 megabit dedik ama işte hep 30 verdik, hep 20 verdik. Hatta hiç veremedik geri geldiği zaman. Ya işte aylık 150 ödüyorsun ya da 100 ödüyorsun. Sana bir 50 lira verelim. Ya da işte atıyorum biz sözümüzü yerine getiremedik. Sen de taahhüt vermek zorunda değilsin dese eyvallah. O da yok iki sene öyle domaldığımızda kalıyoruz. Sebebi şu bu arada hani kablonet veremiyor çok kötü firma demiyorum şu an. Sebebi şu oturduğum yerdeki kablonet altyapısı çok eski. Ya i̇lk kablonetlerden. Sen geldin mi? Biz örneği verdik ya. Beni unuttunuz dışarı. Örne örneği verdik biz. E, gel gel yaptım ya işte Ne abi. Ayağıma gelmen lazım. Ha omzumda taşıyım getireyim. Lazım. Ben çok merak ettim. Şöyle kurku kurku kurguda yaparken ee, şey yaparsın. da Eray yapar ya bunu. mı yaptı. Sürpriz olsun. Cuma günü izle. 18'de. Her cuma 18'de buradayım. Hatırlatmamı kuruyorsunuz. Çanımı açıyorsunuz. Bilmiyorum. Hatta şöyle Temmuz'da videoları iki katına çıkarmayı planlıyorum. O yüzden videoyu beğenin. Video beğenmeleri çok düştü. Gerçi ben de beğenmiyorum çoğunu. izledim arkadaşım videosunu da. Unutuyorum ne yapayım. Ekran. Ha. <laughs> sokarız, bunu da Bunu da sokarım. Yemin ediyorum bakteriler diyor. <laughs> tövbe tövbe ya. Her yeri kirli mi olur telefonu ya? Bu arada Nokia'ya laf yok. Nokia sağlam. Bu telefon da çok güzeldi zamanında. Benim ev arkadaşı vardı. Onun ilk sevgilisine gördüm ben bu şeyi, telefonu. Kızın adı neydi ya? Eylül müydü? Valla vallahi adını verdim çünkü çok samimi değilim böyle kız birkaç kere gördüm. Ya kız bir geliyor gözüm renkli mavi göz. Bir geliyor kahverengi, bir geliyor yeşil. Bir geliyor saç sarı, bir geliyor kırmızı. Onu, onunla görmüşüm. O zaman çok şey yeniydi bu telefon. Hatta şey giy yapmıştık hani. Bu kızı biraz da bir hortumla tutalım. Allah bir zenci erkek çıkar diye. Sürekli değişiyordu çünkü kızın tipi. Ajan gibi de Belki de erkekti. Bizim arkadaşı çaktı. Hiç ama bir ses çıkmıyor çünkü. Bak ön kamera, selfie kamerasıyla vardı o zaman. Hatta o Eylül bir tane beni kızla tanıştırmıştı. Hani şey, bizde o zaman Facebook, Instagram falan yok. Hani birimiz bir kızla çıkıyor, hemen arka 3 5 5 6 kişi yanaşıyor. İşte arkadaşı var mı? İşte bir çağırın buluşun, biz de ayarlayalım. Öyle sosyal çevremiz oluyordu. Bir ta bir tane beni kızla tanıştırmışlardı. Vallahi adını unuttum. Nereliydi hatırlamıyorum da. Ya yani kıza şey sormuştum işte. Biz eskiden hani abilerden abi kız abisi varsa çok dikkat ederdik kız Eskişehirliydi. Dedim ki işte aa Eskişehirli misin ne güzel falan filan işte böyle laf lafa açtı falan. Hani şey dedi kız hani aa dedim tamam hani olur. Kıza şey dedim ya işte Eskişehirli e baban ne yapıyor annen ne yapıyor işte ya dedi işte annem emekli oğlu babam işte bir şeker fabrikasında mı çalışıyordu? Bir şey. Abilerimle beraber şeker fabrikasında çalışıyor. Dedim abilerim derken kaç abim var? Dedi beş tane abim var dedi. Dedim kardeşim bundan sonra 6. abin de benim. Hadi yani dedim geçmiş olsun. Bir derdin sıkıntı olsa beni ara dedim. O geyiği bayağı yapmışlardı. Kızın beş abisi varmış. Bundan koyacak falan filan diye diye. Kızla işte bir kere iki kere buluştuk ondan sonra. Gitmeye yemedi e buluşma. Zaten Eskişehir nüfusu 500 bin. 250 bin öğrenci. Geri kalan 5 kişi de bunun abisi a**. Şimdi kesin denk gelir bizi s**erler. Bir şey söyleyeyim mi? Ya ne malzeme kalitesi varmış heriflerde o zaman ya. nasıl koruyor çiftleri. Bak ne zaman o kadar ürün açtık kırdık burada hep beraber gördünüz. Bak bu çiftlerin üzerindeki korumalara bak. Korumanın içinde de koruma var yani. Malzemeden kaçmamışlar. aldık elimizi Nokia ile oynayalım. Bu arada bunları ben aradık geri telefonla. Hani sipariş verdik aradık direkt Vatan TV çıktı numara olarak. Hani şey yok. Belki adamların televizyonudur ha. Yani biz YouTube kanalı açıyorduk. Ondan televizyon kanalı açmıştır. Yani direkt hani dolandırıcıyı arayayım diyorsun. Direkt Vatan TV buyurun diye telefon çıkıyor. O yüzden hani burada aramaya gerek yok. kamerası da bu. Sağlanmış be. Model 5800D1 diye geçiyormuş. e numarası bu. Eğer Türkiye'ye kayıtlıysa bunu ilk alan kullanabilir şu anda. Helal, helal hoş olsun. Hatta ama bunlar aktarmışlardır e yani merak etme. O telefoncudan elinden geçmiştir. Akıl verici olmuyor mu? Vallahi Nokia Ayrı bir kalite Şuna Baksana ne eğiliyor ne bükülüyor. Ne güzel lan. koskoca markayı. Bunu da var ya Amerikalılar harcadı. Microsoft aldı bunu. Benim kendi tezim bu. Microsoft bu o zaman iPhone ve Google ön plana çıksın diye Android iOS... Nokia'yı kendi bilerek bitirdi. Windows Phone yaptı, bir şey yaptı. O zaman 50 kere söyledik Windows Phone almayı, Windows Phone alınmaz. Altyapısı iyi değil, iyi değil diye. Herkes Windows'un adına güvendi. Bir anda gitti yani. İlk uygulama marketi falan hani, hani, tamam Steve Jobs büyük adamdı da Nokia olmasaydı bunlar biraz düşünemezdi gibi geliyor. Hakkını vermek lazım yani Nokia'nın. Abi vallahi sağlam ya. Takır takır telefon. Evet. Hadi kendinize çok iyi bakın. Haftaya cuma yine 18'de görüşürüz. Bu da böyle videoydu. demek ki her şeyi atlamamak gerekiyormuş. Öyle. Bu arada Instagram'da da takip edin. Önümüzdeki haftada bir iki hafta sonra güzel bir iki tane çekiliş yapacağım orada. Kendim para verip alacağım, güzel ürünlerle yapacağım. Hani bir sayfayla anlaşıp dandik ürün vermeyeceğim. Rahat olun. Takip edebilirsiniz rahat rahat. Hadi hoşça kalın. Bay bay.